Hemen karşımızda bulunan ve bir Hristiyan azizin adıyla Saint Antoine ismiyle anılan meşhur Katolik Kilisesi, İstanbul'un en büyük kilisesi, en büyük Katolik kilisesi demiştik. Fakat karşıda kilise binasının daha içine girmeden evvel bu kiliseye gelir getirmesi için yapılmış olan binalar bizi karşılar. Bakın, kiliseye girişi sağlayan şu medhal giriş kısmında sağ ve sol tarafta üzerinde hemen bakın bir abbara, yani altından geçişe imkan sağlayan şöyle üst kat revaklı kısmı iki bina arasında geçişi sağlıyor. Bu iki bina aslında içerisinde kalınabilmesi için yapılmış bir nevi otel. Çünkü kiliseye gelir getirsin diye Giulio Mongeri tarafından 1906-1912 yılları arasında bu bina tasarlanırken ne olmuş? Dışına hemen kalınacak binalar yapılmış, dairelerden oluşuyor. Bu dairelerde kalındığı zaman elde edilen kira geliriyle kiliseye bir akar oluşturuluyor, bir katkı sağlıyor. Ve cephesine bakın, o dönemin meşhur Marsilya tuğlalarıyla yapılmış. O dönemde Marsilya tuğlalarına sahip olan binalar zenginliğin göstergesi olarak alev alev, şöyle dışarıdan baktığınızda hem güzel bir sıcaklık veriyor hem de zenginliğin işareti olarak bu tuğlaların bazılarının da arkasında yazar zaten Marsilya'dan getirildiğine dair. Bazılarını özellikle ters çevirirlerdi. İstanbul'umuzda farklı yerlerde de vardır. Bu tuğlalarda Marsilya'dan getirildiği belli olsun diye. Marsilya tuğlaları cephesinde kullanılmış hem kilisenin hem bu oteller kısmının ve oldukça gösterişli bir görüntü elde edilmiş çok güzel binalardan bir tanesidir. San Antoine Kilisesi Giulio Mongeri'nin hani girişte andığımız o Taksim anıtında da izlerini gördüğümüz meşhur mimarın, Bursa'da Çelik Palas Oteli'ni yapan mimarın, çok o dönemin öne çıkan bir mimarının eseridir. 1953 yılında vefat etmiştir. Onun özellikle Atatürk'ün isteğiyle yaptığı önemli yapılar bulunuyor. İçeriye girer girmez şu alandan karşıya baktığımız zaman 38 metre yüksekliğinde bakın bir cephe, diğer gösterişli katedral binalarında olduğu gibi giriş kapısının hemen üzerinde şöyle dairevi bir pencere, şöyle gül bezek motifiyle oldukça gösterişli, oldukça hoş bir görüntü. Yine 2022 girişinde Christmas geçtiği için burada bakın yine süslenmiş ağaçları görebilirsiniz sol tarafta. Hemen sağ tarafta elinde güvercin olan bir papa vardır. Bu Türk dostu papa olarak tanınmış olan önemli bir simadır. Evinde Hazreti Ali'nin ilimle ilgili bir sözü, Rütbetül ilmi a'la rutebi levhasını asılı tutarmış. Murat Bardakçı'nın güzel bir yazısı da vardır bu papa ile ilgili, bakabilirsiniz. Sol tarafta Hazreti İsa'nın çarmıha geriliş tasvirinin şöyle sanatsal güzel bir örneği. Yani bakın şöyle bir çarmıh var ama Hazreti İsa'nın şöyle dönerek helezonik vaziyette bir spiral çizerek yukarıya doğru çarmıhı farklı bir sanatsal formda yapılmış. Şimdi burada özellikle San Antoine Kilisesi'nin girişinde içeride Bazı detaylar size göstereceğim. Onlara bakalım. Yine girişte bakınız Hz. İsa'nın doğumunu temsilen Ayatriada'da gördüğümüz gibi bir ahır ortamında, o dönemde yer kalmamış. İncil'de geçer bu. Hz. Meryem yer kalmadığı için kalması gereken yerde kalamıyor, geliyor. Şöyle ahır gibi bir ortamda doğumunu yapıyor. İşte Hz. İsa'nın doğumu o yüzden böyle bir atmosferde canlandırılmış. Şimdi San Antoine Kilisesi'nin içerisine gireceğiz. İçeride birkaç önemli detay size göstereceğim. Bu arada şu yan taraftaki otel binalarının, kagir cumbalarının buradan da ne kadar zevkli bir görünüme sahip olduğunu fark edin isterim. Şöyle Kuzey Afrika esintilerini de yansıtan oldukça hoş ama kilise binasının içinde Giulio Mongeri'nin özellikle çalışması olan neo-gotik tarzda çok güzel işçilikler göreceğiz. Burada bakın oldukça hoş bir tasarım. Kagir cumbalarla güzel çıkıntılar oluşturulmuş. Buyurun şimdi içeriye girelim.
Непонятно, почему крест вы вывернул.
Efendim Saint Antoine Kilisesi'nin içinde tam karşıya baktığımız zaman diğer kiliselerde olduğu gibi apsis alanının olduğu tarafta bir sunak var. Evharistiya sunağı bakın o tarafta da görülüyor. Arkada Hazreti Meryem, yukarıda çarmıha gerilmiş haliyle Hazreti İsa tasviri, bir Stavrosis tasviri. Fakat önce şu arka tarafa bakalım. Bu kısımda öncelikle Türkiye'nin en büyük orgu var. Tabii kilise en büyük Katolik kilisesi olduğu için oldukça Katolik kiliselerinde önemli bir yere sahip olan müzik büyük orglarla yapılıyor. Arka tarafta görmüş olduğumuz kilise orgu en büyük kilise orgudur bir Katolik kilisesindeki. Şimdi şuradaki motiflere bakalım. Aziz Antoine, bu kiliseye adını veren kişi, çok daha önceki yüzyıllarda yaşamış bir Hristiyan aziziydi. Bakın bu Hristiyan azizinin Aziz Antoine'ın yanmış bir çocuğu iyileştirmesini anlatan hayatındaki menkıbevi hikayelerden bir tanesi sağ tarafta resmedilmiş. Bakın Aziz Antoine şöyle başı kel olan, başının tam ortasında saçları alınmış olan keşiş kıyafetiyle görüyorsunuz. Gri elbisesiyle Aziz Antoine'ın buradaki resmi. Sağ tarafta bir mucizesi anlatılıyor. Sol tarafta da yine Aziz Antoine'ın balıklara vaaz verişini anlatan bir başka kerametinin tasviri var. Rivayet ediliyor ki bu Aziz Antoine balıklara konuşmuş. Balıklar da onu dinlemişler. Dolayısıyla balıklara vaaz sahnesi sol tarafta. Yukarıda Pantokrator İsa elinde ne vardır? Şöyle meşhur kutsama işaretiyle bir taht üzerinde bina edilmiş, resmedilmiş. Sağ tarafta Hazreti Meryem olduğunu söylemiştik. Şimdi Ortodoks kiliselerinde göremediğimiz bir betimleme tarzı var. Nedir bu betimleme? Hazreti İsa'nın Via Dolorosa sahneleri. Şimdi bunlara önce sırasıyla bakalım. Geliniz şu taraftan.
Burada da bakınız Aya Triada'da gördüğümüz gibi mum yakılmış Hazreti İsa'nın ışığını Hristiyan inananlar burada devam ettirdiklerini buradaki mumları yakarak göstermek isterler. Şurada bakınız yine Aziz Antuan'ın bir tasviri sağ tarafta. Son akşam yemeği sahnesi var bakın karşıda. Hazreti İsa ve havarileriyle birlikte son akşam yemeğinin ilginç bir tasvirini karşıda görebilirsiniz. Şimdi teslisi temsilen 3 tane ışık bakın şuradaki tabloları aydınlatıyor. Buradaki tablolarda 3 boyutlu olarak böyle kabartma yöntemiyle Hazreti İsa'nın Via Dolorosa yani The Way of Sorrow, hüznün yolu adı verilen Kudüs'te çarmıha gerilirken yaşadığı eziyetlerin bir anlatısı var. Nedir bu eziyetler? Şimdi Hazreti İsa bakın şuradan başlayarak 14 durakta ne yapacak? Çarmıhı sırtında taşırken başına neler geldiği bize anlatılmış. Şuradan başlıyor. Tam karşıda Hazreti İsa önce yargılanıyor. Birinci durak Hazreti İsa'nın Roma valisi Pontus Pilate tarafından yargılanmasının sahnesidir tam karşıda. Şurada ikinci durak var. İkinci durakta Hazreti İsa'nın sırtına çarmıh yükleniyor. Şimdi bizim yakından görebileceğimiz üçüncü duraktan itibaren şimdi bakınız Hazreti İsa bu çarmıh sırtına yüklendikten sonra 3 defa düşecek. Bu düşüşü esnasında bugün Kudüs'e giderseniz bir gün yolunuz düşerse orada görebilirsiniz. Kudüs'te Hazreti İsa'nın her düştüğü yerde bugün bir station yapılmış. Orada duraklar var, istasyonlar. Hazreti İsa'nın her hareketine, başına gelen her hadiseye o çarmıh boyunca bir anıyla canlandırmaya çalışmış Hristiyanlar. Tabii 14 durak haline gelmesi sonraki yüzyıllarda olmuş. Fakat yine de Katolik kiliselerinde çok sık kullanılan bir tasvir olduğu için bunları tanıyın. Burada bakın Hazreti İsa'nın haçın ağırlığıyla ilk düşüşünün tasviri 3. duraktır. Şurada 4. durakta Hazreti İsa annesiyle karşılaşır. Hazreti Meryem'in bakın hemen yan tarafında Hazreti İsa'nın bir tasviri vardır. Hazreti Meryem Hazreti İsa doğduktan sonra yaşamaya devam ediyor. O çarmıha gerilirken de Hristiyan inanışına göre de Hazreti İsa'nın yanındadır. İşte burada da annesiyle karşılaşması sahnesi var. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim siz?
<laughs> Eyvallah, çok şükür, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakın burada bu kiliseye adını veren Aziz Antuan'ın bir heykelini görebilirsiniz. Normalde Ortodoks kiliselerinde ikonalar iki boyutlu yapılır. Genellikle şöyle bir ahşap malzemenin üstüne çizilmiş resimler şeklinde. Fakat Katolik kiliselerinde üç boyutlu heykeller çok sık kullanılıyor. Karşıda Hazreti İsa'yı, burada Aziz Antuan'ı bu sebeple görebiliyoruz. Şimdi burada 5. durak var. 5. durak Hazreti İsa'ya yardım eden meşhur Simon'un durağıdır. Bu Simon denen adam bakıyor ki Hazreti İsa çok zorlanıyor haçı taşırken, ona yardıma geliyor. İşte Ona yardım ediş sahnesi. Sağ tarafta bakın tutmuş bir adam Hazreti İsa'nın haçını kaldırıyor. Bu çok önemli bir sahnedir. Hazreti İsa'nın Lady Veronica tarafından yüzünün silinmesi 6. duraktır. Bu hikaye şu açıdan çok önemlidir. Bugün bizim bütün gördüğümüz ikonalarında menşeini temsil eden anlatıya göre Hazreti İsa çok fazla kan ter içinde kalınca Lady Veronica diye bir kadın dayanamıyor. O haçı taşırken Hazreti İsa'ya kendi örtüsünü çıkarıyor, yüzünü siliyor. Tabi Hazreti İsa'nın yüzünü silince mucizevi olarak Hazreti İsa'nın sureti de onun örtüsüne çıkıyor. O yüzden bakın bugün Venedik'e de gittiğinizde, Vatikan'a da gittiğinizde orada mesela heykeller vardır. Elinde bir örtü, örtüsünün tam ortasında İsa'nın yüzü olan bir kadın. Bu kadın Lady Veronica'dır. İşte Lady Veronica'nın bu 6. durakta Hazreti İsa'nın karşısına çıktığında örtüsünü sürmesinin sahnesidir o. Burada Hazreti İsa'nın ikinci düşüşünün bir sahnesi var. O yol boyunca 3 defa düştüğünü söylemiştim. İkinci düşüş tam bu noktadır. Burası 7. duraktır. 7. durak şu açıdan önemlidir. Bugünkü Kudüs'te Kudüs şehrinin bitim noktasıdır burası. Çünkü Hz. İsa zamanında o çarmıha gerilirken Hz. İsa sur dışına çıkarılmış. Kudüs şehrinin dışına, orada çarmıha gerilmiş. Fakat daha sonra şehir büyüdükçe bugün mesela Kıyamet Kilisesi o çarmıha gerildiği yer surların içinde kalmış. Bugün şehrin içindedir. Bu sebeple eskiden şu 7. duraktan sonra şehrin dışına artık çıkılırdı. Sonra ne var? Sonra duraklar buradan devam ederken bakın Hazreti İsa'nın kadınlarla konuşması, ağlayan kadınları teselli edişi sahnesi 8. duraktır. Buradaki 8. durakta bu resmedilmiş. Ve 9. durak Hazreti İsa'nın 3. ve son düşüşüdür. Artık iyice yorulmuştur. Bunun o 3. düşüş noktasında bugün gösterişli bir kilise yapılmış durumdadır Kudüs'te. 10. duraktan itibaren son durakların hepsi bugün Kudüs'teki Kıyamet Kilisesi'nin içine denk düşen alanda gerçekleşir. Yani Hz. İsa'nın 10. duraktan itibaren son durakların hepsinde Kıyamet Kilisesi'nin içine denk düşen alanda başına gelenler gerçekleşiyor. İşte burada önce elbiseleri çıkartılıyor. Sol tarafımızda Hz. İsa'nın bir heykeli var bakın. 11. durakta Hz. İsa ayaklarından, ellerinden çarmıha çakılıyor. Bu çok acı bir sahnedir. Bakın ellerinde çarmıhlar var. Mıh çivi demek. Çarmıh dört çivi demek. Çar dört demekti yani çarşuyu anlatmıştım size. İşte çarmıh dört çivi ile Hz. İsa'nın burada ellerinden ve ayaklarından çakılması sahnesi. Şurada Hazreti İsa'nın Stavrosis 12. duraktır. Artık haçın üstünde Golgota Tepesi adı verilen tepede, bugün bu da Kıyamet Kilisesi'nin içindedir. Orada ölmesi sahnesidir. Ama Hristiyan inanışında çarmıhta öldükten sonra 3 gün sonra yeniden diriliyor Hazreti İsa.
<clears throat> Bakınız şurada Hz. İsa'nın haçtan indirilişi sahnesi 13. Duraktır. Burada artık çarmıhta öldüğü için indirilmiş. Bakın Hazreti Meryem, yanında Mecdelli Meryem, Yuhanna, genç olarak genellikle Yuhanna canlandırılır. Bunlar Hazreti İsa'nın hemen yanında 13. durak ve son durak 14. durakta da Hazreti İsa artık mezara konmak üzere hazırlanıyor. O da son durak olarak bakın yan tarafta gördüğümüz 14. Duraktır. Hazreti İsa'nın doğumu Christmas, Hristiyanlarca çok kutlandığı için bakın burada da pek çok heykel tasvirlerle o doğum sahnesi hayvanların arasında canlandırılmış. Dışarıda da bir örneğini görmüştük. Burada da şu anda Christmas zamanı olduğu için görülüyor. Şu karşıda bir betim var. O nedir? Karşıdaki betime dikkat edecek olursanız orada bugün İsrail-Ürdün sınırında akmakta olan Şeria Nehri üzerinde bir gün Hazreti İsa gidiyor. Orada Yannis Prodromos ile karşılaşıyor. Kimdir bu Yannis Prodromos? Vaftizci Yahya. Bizdeki Hazreti Yahya. Hristiyan inanışına göre Hazreti Yahya, Hazreti İsa'yı vaftiz eden kişidir. Bu sebeple John Baptist olarak anılır. Vaftizci Yahya olarak anılır. İşte orada Şeria Nehri üzerinde bakın yukarıda kutsal ruhu temsilen beyaz güvercin var, görüyor musunuz? O tasviri de özellikle yaparlar. O esnada çünkü kutsal ruh da iner. Hazreti Yahya sağ taraftakidir. Hazreti İsa'yı ilk vaftiz eden kişidir. Bu sebeple de İncil'de de anlatıldığı için bu hikaye, vaftizis bütün Hristiyanların kabul ettiği ortak sakramentlerden bir tanesidir. Katolik, Protestan, Ortodoks hepsi bu vaftiz sahnesini çok önemserler. İşte tasvirler aşağı yukarı bu şekilde. Yukarıya baktığımız zaman şu kemerlerin sivriliği, sütunların ince uzun yukarıya doğru uzanan bir hareketle yükselişi bize gotik sanatı hatırlatıyor. Bu da neo-gotik adıyla, yeni gotik adıyla Giulio Mongeri'nin mimarlık çalışmaları esnasında özellikle gerçekleştirmeyi hedeflediği bir sanat tarzıydı. Giulio Mongeri dediğim gibi 1900'lerin başlarının önemli bir mimarı olarak en dikkat çekici eser de bu San Antoine binası olmuştur.